Bu kız bu ateşi bu saatte niye yaktı ya? Hıdrellez falan da değil. Yoksa bize bir mesaj mı vermek istiyor ha?
Ay, hiç anlayamadım Salih Bey. Ben bu kutuyu açacağım.
Taktın kutuya. Ayıp yahu.
Canım meraktan öleceğimi ayıplasınlar.
Aç aç. Ama ben görmedim bilmiyorum, tamam mı?
Tamam tamam. Acaba içinde mücevher mi var?
Babaanne!
Heh, yakalandın işte. Ayıkla pirincin taşını.
Ver şunu. Nereden buldun bunu?
Rafta duruyordu, tozunu alayım dedim.
Ay bir de açıyordu ya, görmedim sanma. Siz bana demiyor muydunuz ya başkalarının eşyaları karıştırılmaz, ayıp falan diye?
Yok ben demedim. Ya sen büyürken ben senin yanında mıydım kızım? Annen demiştir. Ama çok merak ediyorum. Sen söyle, içinde ne var?
Söylemeyeceğim. Efendim Burcu?
Ay Öykü ya, moralim çok bozuk benim. Böyle acayip darlandım. Ya bu gece bir değişiklik mi yapsak acaba? Ha? Şöyle gece çıkıp birazcık eğlenceye vursak kendimizi. Böyle bir iyice bir kurtlarımızı döksek ne dersin?
Dökelim anasını satayım ya. Hem bakalım Ayaz Bey tek başıma çıktığımı öğrenince nasıl delirecek?
Niye ya? Ne oldu? Bir şey mi oldu benim bilmediğim?
Ya boş ver, boş ver, hiç sorma sen onları. Sen nerede buluşuyoruz onu söyle. Bu kutuyu Ayaz Bey'e verdiğimde ona deli gibi aşıktım biliyorsunuz.
Ay sen hala Ayaz'ı seviyorsun canım. Ay restorana giren müşteriden tut servis elemanlarına kadar herkesi Ayaz zannetti.
Deli işte. Ya arabasının lastikleri sökülür mü ya? Nereden geliyor böyle şeyler aklına vallahi bilmiyorum.
Allah Allah Burcu. Acaba benim yaşadıklarımı sen yaşasaydın aklına neler gelirdi? Muhtemelen daha fazlası bile gelirdi.
Şş, doğru söylüyorsun. Ben kesin daha beterlerini yapardım. Kesin vinçle ezdirirdim o arabayı.
Yuh.
Yok artık. Ben o kadar kıyamazdım ya.
Ya Öykü, şimdi ben soracağım soramıyorum ama bu kutunun içinde ne var?
Gecenin finalinde anlarsınız.
Ay ben o kadar bekleyemem. Şimdi bakalım.
Sakın! Olmaz. Bu kutu zamanı gelince açılacak.
Yok Sibel ya. Ben mutfakta düşündüm ve dört kızın gece dışarı çıkmasına ben şahsen kendim karşıyım.
Dördüncü kim?
Kim olabilir Burcu? Tabii ki anne karnındaki kızımız Serra.
Sera? Ee, annenin adını koymayacak mıydın?
Yok ya, ben vazgeçtim. Bence Serra çok güzel bir isim.
Aslında ben de sevdim biliyor musun? Serra. Kulağa güzel geliyor böyle, hoş. Bak düşünsene camı açmışsın bağırıyorsun. Serra, Serra. Hadi kızım hadi eve. Güzel yani.
İyi de Sera nereden çıktı?
Ya internetten baktım, anlamı da çok güzelmiş.
Ha, neymiş?
Serra, gece vakti çiçek, çi- çi- çiçek yapraklarının üzerinden süzülen çiğ taneleri demek.
Ne?
Ay hadi ya. Hadi ne olur hazırlanmıyor muyuz ya? Bak vallahi bana bastılar yine.
Tamam, hazırlanın. Sizin işiniz uzun zaten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.